8 Mayıs. Ne muhteşem bir gün. Bütün sabahı evimin önünde, çimenlerin üzerinde onu örten kocaman çınarın altında uzanarak geçirdim. Bu toprakları seviyorum. Burada yaşamayı seviyorum. Çünkü burada köklerim var. İnsanı ataların doğduğu ve öldüğü yere bağlayan derin ve ince kökler. İnsanı düşüncelere, yediği yiyeceklere, alışkanlıklara bağlayan kökler. Köylerin seslerindeki o yerel tonlara, toprağın, köylerin ve havanın kokusuna bağlayan kökler. 12 Mayıs. Korkunç bir gece geçirdim. Sonra uyurum diye düşündüm. Ama hayır. Evimde garip sesler duydum. Ne olduklarını bilmiyorum. Nereden geldiklerini de. Öyle bir korku sardı ki içimi. Bütün mumları yaktım ve sabaha kadar gözlerimi kapatamadım. 6 Ağustos. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Artık hiçbir şüphem kalmadı. Parmak uçlarım hala buz gibi. Sinirlerim, sinirlerim hala dehşetle titreşiyor. Gördüm. Gördüm, gördüm onu. Gündüz iki sularında, gül bahçemde yürüyordu. Yeni açmakta olan sonbahar gülleri arasında. Gint des Patellas adlı bir güle baktım. Üç muhteşem çiçeği vardı. Tam gözümün önünde birinin sapı sanki görünmez bir el tarafından bükülmüş gibi eğildi. Sonra kırıldı. Sonra çiçek havada durdu.
Kolların onu ağza götürür gibi çizeceği eğriyi çizerek hareketsiz ve yalnız ürkütücü bir kırmızı leke olarak gözlerimden 3 adım ötede süzüldü. Aklımı kaybettim ve çiçeğin üzerine atıldım. Yakalamaya çalıştım. Parmaklarım hiçbir şeyi kavramadı. O kaybolmuştu. Sonra kendime karşı öfkeden deliye döndüm. Mantıklı, ciddi bir insan böyle bir halüsinasyon görmez. 8 Ağustos. Evime ateş verdim. Her şey duman oldu ve onu gördüm. Alevlerin arasından bana bakıyordu. Hareketsiz, ele geçirilemez, bana gülüyordu. Kendimi dışarı attım ve yıkılan duvarları yanmakta olan zeminleri izledim. Horla, Horla hala oradaydı, hala görünmezdi. Yıkıntılarımın ortasında dik duruyordu. Kayıtsız, garip. Artık biliyorum. İnsan bazen en büyük düşmanını dışarıda değil, kendi içinde taşır. Benim düşmanım da ruhuma yerleşmiş bu görünmez misafirdi. Görünmeyeni görebilir misiniz? Horla'nın nefesini hissedebilir misiniz? Çünkü eğer hissettiyseniz o artık sizinle. O artık sizinle.